Merhaba, videoma hoş geldiniz. Her zaman artık fotoğraf çekiliyor cep telefonuyla, normal fotoğraf makineleriyle. Peki fotoğraflarda güzel çıkmanın tüyoları ne? İnternette araştırdım ve onun üzerinde fikir buldum. Fotoğrafta daha iyi çıkılması için. Peki sizce bunlar efsane mi gerçek mi? Onları test edeceğim. Bakalım kaçı doğru, kaçı yanlış. Fotoğraflarda rahat olun. Elinizi kolunuzu nereye koyacağınızı düşünmeyin. Eğer gerçekten rahatsız gözükürseniz fotoğraf da öyle çıkar. Habersiz çek pampa efsanesi doğru aslına bakarsanız. Bakın, habersiz, haberli. Özel çekimlerde sürekli hareket halinde bulunun. Fotoğrafçı en güzel kareyi yakalayacaktır. Alkol kullanıyorsanız sarhoşken fotoğraf çektirmemeye çalışın. Yoksa sonuç bu çıkar. Özellikle fotoğraf çekilirken bu şekilde kambur durmayın. Kilolu çıkarsınız ve gerçekten güzel görünmez. Bu şekilde dik durun ve kollarınızı biraz yana doğru açın. Sonuç bu. Eğer yukarıdan çekilirse zayıf gösteriyor diyorlar. Öyle mi? Bence değil. Peki ya aşağıdan çekilince uzun gösteriyor mu? Evet. Fotoğraflarda money derseniz güzel çıktığınız iddia ediliyor.
Money, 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 money.
Vallahi bilmiyorum. Ben money dedim. Bir de abrakadabra dedim.
Abracadabra.
Eğer kafanız aşağıya doğru olursa gıdınız ortaya çıkacaktır. Kafayı yukarıda tutun, gıdıdan kurtulun. Gözlerinizi biraz kapatın fotoğraf çekilmeden önce ve açın. Gözleriniz çok daha güzel görünecek dediler. Uykulu çıktım sadece. Ve son bir iddia. Gözlerinizi kısarsanız daha akıllı görünürsünüz fotoğraflarda. Sizce doğru mu? Evet, izlediniz. Bazıları efsaneymiş, bazıları gerçek. Bence en önemlisi fotoğraf çekilirken rahat olmak arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve bu tuşa basmayı unutmazsınız. Aynı zamanda buraya tıklayarak başka bir videomu izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşça kalın.